Asya ile Avrupa kıtaları arasında köprü vazifesi gören Türkiye'nin güney bölgesinde yer alan Hatay ilinin merkez ilçesi Antakya'dayız. Filtre sektöründe iç pazar payının %68'ine sahip olan bölgede yarım asrı aşan tecrübesiyle kauçuk sektöründe global pazara yön veren güçlü bir kuruluş var. Yetişen Kauçuk. 1949 yılından itibaren filtre contaları ve sızdırmazlık elemanları üretiminde OEM kalitesi ve geniş ürün yelpazesiyle sektörün öncü ve uzmanlaşmış bir kuruluşudur. TS 4709 kalite standardı kapsamında ISO 9001, TS 16949 ile belgelendirilmiş üretim sistemi kalitesiyle ileri ürün teknolojisi kullanarak tasarlanmış makine parkı ve üretim bandıyla 15.000 metrekare kapalı alan olmak üzere toplamda 30.000 metrekare alana kurulmuş üretim tesisine sahip olup uluslararası norm ve standartlarda OEM ve yenileme pazarında global tedarikçi olarak hizmet vermektedir. Yetişen Kauçuk, otomotiv, tarım, ticari amaçlı araç, kamyon grupları, iş makinelerine ve sektörde ihtiyaç duyulan üretimi özel olarak yapılan sayısız sızdırmazlık ekipmanlarını çevresel faktörlere saygı göstererek üretmektedir. Üretiminin büyük bir kısmını Avrupa, Asya, Afrika ve Orta Doğu'daki birçok ülkeye ihraç ederek başarılarını uluslararası arenada sürdürmek suretiyle ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Gün geçtikçe kirlenen havanın insan sağlığı ve çevreye olumsuz etkisinden dolayı değişen ekolojik dengede contanın temel işlevi filtre ve diğer makine ekipmanlarının problemsiz, yüksek performansla çalışmasını ve sızdırmazlığını sağlayarak ekolojik dengeye katkı sağlamaktır. Sektöründe öncü marka Yetişen Kauçuk, müşteri özel istekleriyle şekillenen optimum dizaynı sağlamak için yetkin genç uzman mühendis ve teknik ekip kadrosuyla uluslararası standart ve normlara uygun ürün sunmayı hedefler. Tasarım ve projelerde elde edilen bilgilerin proses performans test sonuçlarının tasarım doğrulaması verilerinin ve diğer kaynaklardan elde edilen bilgilerin benzer yapıdaki mevcut ve gelecekteki projelerde kullanılmasını sağlayacak tasarım veri bankası oluşturulmuştur. Müşteri memnuniyeti ve özel istekleri kapsamında 10.000 ürün çeşidiyle O-ring, K-ring, eliptik ring, sünger, bypass, diyafram, gromet, klingrit, profil ve takoz contalar, hidrolik keçeler, tapalar, formaldehit, ebonit çubuk, elastomer aksamları üretimi ve hamur satışı yapılmaktadır.
Fabrikamız modern laboratuvarında ham madde girişinden ürün çıkışına kadar geçen süreç içerisinde yapılan tüm testler son teknoloji ekipmanlarımızla yapılmaktadır. Kauçuk sektöründe geçerli uluslararası standartlarla birlikte otomotiv sektöründe yer alan standartlardaki testler kalibreli cihazlarla yapılmaktadır. Kalibrasyon doğrulama faaliyetleri laboratuvarımız bünyesinde gerçekleştirilmekte olup TS 17025 akreditasyon çalışmaları yürütülmektedir. Ayrıca Türkiye'de sayılı kauçuk laboratuvarlar arasında yer alan laboratuvarımızda TSE DIN, ASTM, SAEJ ve diğer otomotiv standartlarına ait tüm testler yapılabilmektedir. Tüm kauçuk elastomerlerinde müşteri özel istekleri ve RAL kataloğuna göre birçok renkte kaliteden ödün vermeden formülasyon ve ARGE çalışmaları yapılarak sızdırmazlık elemanları üretimleri gerçekleştirilmektedir. Kullanılan ham maddeler, malzeme, güvenlik bilgi formları gözetilerek en önemli sektör üreticileri tarafından temin edilmekte olup çevre ve insan sağlığına uygun kimyasallar kullanılmaktadır. Yetişen Kauçuk sürekli iyileştirme ve geliştirme ilke edinen yönetici ve çalışan kadrosuyla son teknoloji makine parkı ve ekipmanlarıyla OEM ve sürekli değişen pazar ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Kapasite artırımı ve gelişen teknolojik şartları karşılamak üzere geliştirilen makine parkında hamur üretiminde kullanılan modern ekipmanlarla vakumlu tam otomatik presler, enjeksiyon, ekstrüzyon, soğuk taşlama, otomatik kesme, ölçüm cihazları gibi modern makineler ve imalat hattıyla conta üretimi gerçekleştirilmektedir. Müşteri memnuniyeti kapsamında zamanında ve doğru ürün sevki yetişen kauçuk araçlarıyla uluslararası standart ve normlara uygun, çok kapsamlı, kodlu ve düzenli raf sistemiyle istiflenmiş mamul deposundan gerçekleştirilmektedir. Yetişen Kauçuk teknolojide tanıtım ve maliyet önemi açısından periyodik müşteri ziyaretleriyle lojistik ve servis kalitesiyle müşterilerine çözümler üreterek onların kalite ve rekabet avantajlarını en üst düzeyde temin etmelerine destek vermektedir. TSE imalata uygunluk belgesine sahip Yetişen Kauçuk çalışanlarına sağlıklı ve güvenli çalışma ortamları sağlamak, çevre ve iş sağlığı güvenliği ile ilgili standartlara, yasa, tüzük ve yönetmeliklere uymak suretiyle sürekli iyileştirmeler yapmaktadır. Bu kapsamda ISO 14001, OHSAS 18001 faaliyetleri yürütülmektedir. Çalışan memnuniyetini hedef kabul etmiş Yetişen Kauçuk'ta çalışan moral ve motivasyonunu sağlamak adına birçok sosyal aktivite gerçekleştirilmektedir. Sosyal sorumluluk çerçevesinde öğrenim gören birçok öğrenciye burs verilmekte ve kimsesiz çocuklarla Yaşam için Yeşil sloganıyla her yıl ağaç dikimi gerçekleştirilmektedir. Ayrıca bölge okullarına ihtiyaçları doğrultusunda çeşitli yardımlarda bulunulmaktadır.
Kauçuk sektörüne yön veren kuruluş. Yetişen Kauçuk.